Ellerin belinde geziyorsun Feride. Öfkelisin. Sana değen her şeyden rahatsız oluyorsun. Kimsecikler sana bir şey demesin istiyorsun. Misal, sen A diyorsan bütün dünya A demeli. Sen kimsin Feride? Bu soruyu kendine ne sıklıkla soruyorsun? Babam derdi ki hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Hiçbir insan göründüğü gibi değildir. Dışarıda olana verdiğin tepki içinde kanamaya devam eden bir yaraya işaret eder. Kanayan yeri tedavi etmeyi dene. Şifanın peşinden gitmeyi dene. Daha nahif, daha anlayışlı ve daha şefkatli olmayı dene. Sen elin belinde dolaşırken, dilinle şimşekler çaktırırken içindeki yaranın varlığını ilan ediyorsun bir yerde. Seni anlıyorum Feride. Ama senin düşüncelerini kendime mal etmiyorum. Seni anlıyorum Feride. Ama elin belinde dolaşmanı sevemiyorum. Seni anlıyorum Feride. Ama saldırgan tutumlarını masum göremiyorum. Kendini savunma adına başkasına taktığın lakapları haklı göremiyorum. Niyet okumada üstüne yok Feride. Yargılama, hüküm verme, son noktayı koymada üstüne yok. Görüyorum. Lakin Feride, unuttuğum bir şey var. Canını acıtan bir şey varsa yaran hala kanıyor demektir. Kimse yaran var diye seni kanayamaz, sorgulayamaz ya da neden tedavi olmuyorsun diyemez. Sen de kimselere yarandan dolayı saldıramazsın, aşağılayamazsın. Irmak toprağı yarıp ikiye ayırınca, ikiye ayrılan her neyse oradan saygıyla uzaklaşmayı seçiyorum. Toprak topraktır. Tohum neyse onu yeşertir. Ben gök olmayı seçiyorum. Misal, kuş olmayı seçiyorum. Dışında olan aslında senin içindedir. Ellerini belinden indirsen ne güzel olur Feride. Aynı göğün altında bağdaş kurmuşuz. Bir dilim ekmeği bölüşüp kalkacağız şu gölgelikten nasılsa.